Merhaba E S E M T V takipçileri, yeni videomuzda karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Arduino ile ve sıvı ölçerle suyun seviyesini ölçeceğiz. Hadi kablomu, kabloları bağlam-, bağlamaya başlayalım. İlk önce, e, sinyali buradaki A beşe bağlayacağız. Sonra buradaki eksiği G N D'ye bağlayacağız. Sonra buradaki artıyı beş volta bağlayacağız. Hadi şimdi kodumuzu yükleyip deneyelim. Evet arkadaşlar, kodumuz bu şekilde. Şimdi yüklüyoruz. Buradan araçlara basıp seri port ekranını ba-, basacağız. Burada seri port ekranını görüyorsunuz. Burada sıfır ile altı yüz ellinin arasında değişiyor. altı yüz elli en maksimum, sıfırda hiç su olmadığını gösteriyor. Şu an mesela suya daldırıyorum, çekiyorum. Gördüğünüz gibi hep değişiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet iyi çalışıyor. Kodu açıklama kısmına koyacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. İsterseniz yorum da yazabilirsiniz. Sonraki videolara kadar hoşça kalın.